Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar böyle Kinder Joy paketini açacağız arkadaşlar. Şöyle. Burada da sticker var paketlerin üzerinde böyle. Arkadaşlar böyle bir Kinder Joy sürpriz paketim. Evet, şimdi açmaya başlayalım arkadaşlar. Buradan bakalım içinden ne çıkacak. Evet. Şöyle. İçinden bir sürpriz Kinder Joy'un kızlara özel bir sürpriz yumurtası çıktı arkadaşlar. Hadi bunu açmakla başlayalım. Böyleymiş. Şimdi açıyorum arkadaşlar bunu. Şuradan. Açtım. Burada çikolatası var arkadaşlar. Ve çikolatası. Şimdi arkadaşlar biz oyuncağına bakalım. Bakalım oyuncağından ne çıkacak. Açtım. Wow. Bayağı parçalı bir şey çıktı. Şöyle size de göstereyim. Şöyle. Bunu dökelim şöyle. Acaba bu ne arkadaşlar? Bakalım, bir resim çizme şeyine benziyor. Ben ona benzettim. Evet, öyle bir şey. Şimdi size şöyle göstereyim ben. Hadi bunu yapalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Böyle şunları kağıdın üstüne koyup çizebiliyorsunuz. Biz de deneyelim. Evet arkadaşlar. Şimdi böyle bir küçük bir yaprak kağıt alıyoruz. Buradaki şekilleri yapacağız şimdi. Bakalım olacak mı aynısı. Şu şekli yapacağım ben arkadaşlar. Şimdi yapmaya başlayalım. Siz de görün. Size bir oyuncak çıkarsa siz de böyle yapın. Şimdi diğer tarafını da boyuyorum. Burasında. Wow, gerçekten çok güzel oldu. Size göstereyim. Siz daha güzel çizebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi ne yapıyoruz? Bir balina. Şöyle size göstereyim. Balinayı da yapıyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi boyuyoruz. Bunu da. Azıcık ben taşırdım. Evet arkadaşlar, böyle boyuyorum. Ve o wow arkadaşlar, bu gerçekten çok güzel oldu. Şimdi deniz yıldızı galiba bu. Bir şekil arkadaşlar. Ama yıldız. Ve size görün çizdiğim şey. Şu iyice içlerini doldurarak boyuyorum arkadaşlar. Wow, bu da süper bir şekil oldu.
Evet arkadaşlar, şimdi bunları yine böyle şu yengecimizin şeylerine takıp, mesela bir yolculukta canınız sıkıldı, bir kağıt, bir kalem ve bu sizlere çok kolay bir şey olur yani arkadaşlar, yolculukta canınız çok sıkılıyorsa. Evet arkadaşlar, benim Kinder Joy paket açma videom ve yumurta açma videom bu kadardı. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Eğer arkadaşlar elli abone olursam çok büyük bir parti yapacağım. Hoşçakalın.